Battaniye yıkama işlemine başlamadan önce ilk olarak hijyenik ve kaymaz bir yüzeye plastik ızgara yerleştirilir. Bu ızgara, battaniyenin yerle temasını keser ve alttan hava almasını sağlar. Aynı zamanda yıkama sırasında kirli suyun battaniye ile tekrar temasını önler. İlk adım olarak battaniye, tüm yüzeyi eşit şekilde ıslanacak biçimde bol suyla ıslatılır. Bu ön yıkama aşaması, battaniyedeki yüzeysel kirlerin çözülmesini ve kumaş liflerinin yumuşamasını sağlar. Bu aşamada kullanılan su ne çok sıcak ne de çok soğuk olmalıdır. Kumaşa zarar vermeyecek ideal ısıda olmasına dikkat edilir. Ardından uygun oranda kaliteli ve kumaş dostu özel halı ve battaniye şampuanı uygulanır. Deterjanın battaniyenin tüm yüzeyine eşit şekilde yayılması için geniş yüzeyli bir fırça yardımıyla uygulama yapılır. Bu sırada hem battaniyenin dokusu korunur hem de derinlemesine temizlik sağlanır. Üçüncü aşama olan fırçalama, işlemin en önemli kısımlarındandır. Fırçalama sayesinde kumaşın içine işlemiş kirler ve lekeler yüzeye çıkarılır. Özellikle battaniyenin sık kullanılan orta bölümleri ve kenar kısımları detaylı şekilde fırçalanır. Sonrasında ilk durulama işlemi gerçekleştirilir. Temiz suyla bolca durulanarak deterjan kalıntıları ve kirli su yüzeyden uzaklaştırılır. Ardından ikinci bir fırçalama işlemi yapılır. Bu kez hem kalan lekelerin temizlenmesi hem de temizlik ürününün etkisini artırmak için özel koku ve dezenfektan etkili halı ilacı kullanılır. İşlemler tamamlandığında battaniyenin bir yüzü tamamen yıkanmış olur. Ardından battaniye dikkatlice ters çevrilir ve aynı işlemler bu yüzey için de tekrarlanır. İlaç dökülür, fırçalanır, durulanır. Böylece battaniyenin her iki yüzü de eşit şekilde temizlenmiş olur. Son olarak battaniye dikkatlice sarılır ve yüksek devirli sıkma makinesine alınır. Bu makineler sayesinde battaniyenin içindeki su büyük ölçüde atılır ve kurumaya hazır hale getirilir. Durulama ve kurutma aşamaları temizliğin en kritik noktalarındandır. Eğer kurutma işlemi uygun şartlarda yapılmazsa, kötü koku oluşumu ve bakteri üretimi başlayabilir. Bu yüzden kurutma işlemi, iyi havalandırılan, doğrudan güneş ışığı almayan bir alanda veya özel kurutma makinelerinde yapılmalıdır. Tüm bu profesyonel aşamaların ardından battaniyeniz, tüylerine zarar verilmeden, formu bozulmadan ve derinlemesine hijyen sağlanarak kullanıma hazır hale gelir.